Merhaba, ismin neydi?
Duru.
Duru, sevgilin var mı?
Yok.
Yok. Peki sana aşkla ilgili soru soracağım.
Tamam. Ya tek cevaplamak istemiyorum.
Nasıl yani?
Birileri olsa daha iyi olur.
Birileri olsa daha iyi olur. Nasıl biri?
Bilmiyorum, bir artık.
Yakışıklı olsun diyorsun.
<laughs> Olsun.
O zaman sana uygun birini bulabiliriz. Merhaba kardeşim, çok kısa bir röportajımız var. Katılmak ister misin?
Tabii ki de abi.
Hemen isimlerinizi öğrenin siz de.
Duru ben.
Göktuğ ben de.
Arkadaşlar Göktuğ ve Duru, size soru soracağım. Sadakat mi yoksa aşk mı?
Bence sadakat.
Sence?
Sadakat abi.
Neden sadakat?
Çünkü abi zaten sadıksan aşıksındır. Olay bu yani.
Sence?
Bence de sonuç olarak sadık olmak aşkı gerektiriyor.
Arkadaşlar, Layla uygulamasını daha önce duydunuz mu? İstediğiniz insanlarla görüntülü sohbet edebiliyorsunuz.
Evet.
İsterseniz uygulamayı indirelim, deneyebilirsiniz.
Olur, deneyelim.
Tamam, seninki de indi. İsterseniz bir giriş yapın bakalım.
Senin burada ne işin var? Bu sana benziyor bu.
Kanka bu sana benziyor.
Abi daha önce ben indirdim aslında da öyle çok kullanmamıştım.
Oğlum çok kullanmadım diyorsun da mesajlarınız var.
Keşke yani. Bir haberimiz olsaydı. Ayıp oldu biraz.
Önceden kullanmıştım çok şey.
Peki siz birbirinizi şu an beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Ben de beğendim abi.
O zaman sizi date'e çıkartıyorum arkadaşlar. <laughs> Siz de yalnız kalmamak için Layla uygulamasını deneyebilirsiniz.